Abiler PC'denmiş. 120 saat deli gibi can yapacaktır. Oyunu bilmediği için. Bence mantıklı olanı yapacaktır. Umarım eğilmez takımı için. 1500 saat. Şu 1500 saat flashlight'lı. Bu flashlight'lı. Rus. Bu da Rus. Galiba var bir 1,5-2 saat chat. Evet, bunun da var bir 1,5-2 saati. Dur bakalım oyun. Maçta görüşürüz diyelim. Kestik burayı zaten. Umarım oynayabiliriz de YouTube'a gelir. İki flashlight var. Bizim zayıf halkayı oynamamız lazım. Yani biz Michaela'ya oynayacağız. Michaela'yı gördük mü tanılayacağız chat. Diğerleri çünkü dalga geçmek için ellerinden ne geliyorsa yapacaktır bana. Çünkü birinde 1,5 var, birinde 1,5-2K saat var. İkisi de Rus. Premate'ler bu arada. Pardon, üçü. Jane de onlardan. The Game haritası atmışlar. Hadi bakalım. Burayı da gördüler ya. Değil mi? Allahsız gibi şey yapacaklardır, oynayacaklardır. Bundan kastımız ne? İşte kancaya blok atmaya çalışacaklar. Ne bileyim. İşte kanca sabote yapmaya çalışabilirler. Bir ton şey yani, öyle söyleyeyim. Çünkü piri adamlar. Fuat girmişler oyuna. <clears throat> Kafasına bir oturtturursam ama şeyi. Zaten adamların oyunu bildiğini nereden anlarsınız biliyor musunuz? The Game atmışlar. En çok palet olan ikinci map galiba yanılmıyorsam. Birincisi Ormond diye biliyorum. Çok fazla palet var. Bir de hani loop alanı geniş bir yer. Ama paylanço işte kendimi hızlandırıp koşarsam adamın üstüne. Onu da bir tek ben yapamıyorumdur paylanço oynayarak. Morim var. Elimden geldikçe şey yapmam lazım. Tunnel bak, camp değil. Tunnel atmam lazım. Ki morileyebileyim adamları. Şu Jane'le Michaela'yı oyundan düşürdüğümde zaten geri kalanı vız gelecek, tırıs gidecek. Öyle söyleyeyim size. Aynen, tunnel atmayı oynayacağız. Mori'miz var çünkü. Mori'yi kullanmam lazım. Gücümü koymam lazım oyuna. <clears throat> Let's go. Ben bir gen sesi bana çok güzel info verecek. Güzeller çok. İhtimal. E babuş. E babuş. Neredesiniz babuş? Galiba şeydeler. Evet. Çift gördüm. Aşağıdalar chat.
Bu bir. Ay ay. Süpes hoş geldin. Ay ya Bazement. Ay chat. Sen ne diyorsun? Yani şu an bir jam bitecek zaten. Amacım o çocuğu basement'tan aldırtmamak. Ayak sesleri. Ananı. Aa. Hadi ama. Ya kafasını atamadım. <laughs> Güzel. Aleykümselam, hoş geldin. Kafasını atamıyorum. Çok donuyor. Yayına yansıyor mu? Base'e dönüyor. Sen bitti. Noed'imiz var zaten. Düşmedi. Güzel. Biri arkamdan dönüyor bu arada almaya. Basement 2'ye geçti. Güzel. Hillenip hillenip gelecekler. Paleti almakla uğraşabilirim. Tamamdır şey. Bu çocuğun 2K saati var. Bunu aldırtmayacağım. Bunu aldırtırsam oyun bir tık bitecek. Öyle söyleyeyim. 2K saatli çocuğu aldırtmam yani. Kimse kusura bakmasın. Güzel. Almaya geliyorlar. Lan. Gayet iyi. Decisive var büyük ihtimal. Lan ben ne yaşıyorum şu an? Chat, ben ne yaşıyorum abi? <laughs> Nefesim kesildi. What the heck? <laughs> Aa. Biz ne yaşadık? Helal. Helal. Diğer 2K saatte olan bu.
Aman tanrım. Maç bitti. Bu arada. <laughs> Biraz açılayım mı? Yani ne yapalım? Bitti de çünkü maç. Gelmiyorlar. Almaya gelmiyorlar bu. <laughs> Adam da saldı bu arada, evet. Hoş geldin. Bence bu challenge'ı tamamladık ya. Sövmeye geldi. <laughs> Büyük ihtimalle. Şöyle dolduralım. Güzel bir gen daha bitti. Bu çocuğu aldırtmayacağım. İmkanı yok yani. Alamayacaklar. Yapabildikleri kadar gen yapsınlar şu anda. <clears throat> Yok, o öldü öldü. Artık yukarı oynayabilir. Güzel bir gen daha bitti. Infomuzu aldık. Gayet iyi. Çiziklerimiz var önümüzde. <clears throat> Hey, ne haber? Takım şu an zayıf halkalar kaldı, öyle söyleyeyim. Zayıflar kaldı. <clears throat> Tık. Da yedi. Tık. Son çocuğu da gördüm. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Selam. Selam. Hadi biraz oyna. Adam almaya koşuyor. Bence okey. Bence okey yani. Ne diyorsunuz? Direkt alayım mı?
Camp atmak bizim işimiz chat. Videocuklara like atmayı ve daha fazla camp gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu challenge'ımız da tamam. Ultra nadir addonlu, yani pembe addonlu. Kafadan vurup tek atmalı. Palyaço maçımızda itina ile camp'imizi attık. Like çıkartmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kestik. Nasıl camp attık chat? <laughs>